Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yeni alınan kuşların eğitimi, muhabbet kuşlarında eğitimi anlatacağım. Ve ilk alınan yeni yavrularda karşılaşılan sorunlardan bahsedeceğim, çözümlerinden bahsedeceğim. Öncelikle www.muhabbetkuşlarıdunyası.com web siteme girerek iletişim bölümünden bana ulaşabileceğinizi belirtmek isterim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarak kanalımıza destek olun diyorum. Şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. Şimdi muhabbet kuşlarında yeni alınan kuşlarda kuşumuzu getirir misin Ufuk? Hem kuşumuzu alalım. Şimdi arkadaşlar elimizde 1-1,5 aylık, bir ayla 1,5 aya yakın oldu. Bir tane erkek yavrumuz var. Gördüğünüz gibi kuşumuzu getireli yaklaşık 2 gün oldu. Şimdi yeni yeme düşmüş kuşlarda ve yeni eğitime başlanan kuşlarda neler olur arkadaşlar? Ne gibi sorunlar olur? Yeni yeme başladıkları için arkadaşlar ilk alınan kuşlarda ilk bir hafta biraz ishal gibi bir dışkı ile karşılaşabilirsiniz. Bu durumda korkmamanız gerekir çünkü yeme yeni alışan kuşlarda bu normaldir. İlk bir haftadan sonra yemine tam olarak alıştıktan sonra kuşlar ishal durumu geçer. Yeni alınan kuşlara verilmesi gereken yemlerde aspur kesinlikle yeminin içinde olması lazım. Aspur yeminin içinde olursa ishal gibi durumlarda dışkı sorunlarını kesebilirsiniz. Yeni alınan kuşlar arkadaşlar, yeni yeme düşen kuşlar pek su içmezler. Suları tüneye yakın bir şekilde hazırlamanız lazım. Kafesi buraya getirmişsin Ufuk. Şimdi şöyle kafes düzenini de bir anlatayım. Bakın kuşumuz uçtu. Kafesine artık alışmaya başladı. 2-3 gün oldu. Şimdi arkadaşlar yeni alınan kuşlarda kafes düzeni, tünekler şöyle gördüğünüz gibi yemliğe yakın olması lazım. Yemliklerin tabi ayak kısımları olması lazım. Kuş orada yemi rahat görsün diye. Bizim kuşumuz alıştı. Alıştı derken zaten çok uysaldı. Gördüğünüz gibi gagasındaki siyahlık daha gitmedi. Suyun da gördüğünüz gibi arkadaşlar tüneye yakın yere, kendi durduğu yerlere böyle yakın, biraz yüksek, tam böyle içebileceği seviyelerde ayarlamanız lazım. Yeni alınan kuşlar arkadaşlar yem yediği sürece sıkıntı yok. Su fazla içmezler. Zaten su içtiklerini çok nadir görürsünüz. Ama yerlerine alıştıktan sonra su içmeye de başlarlar. Bu yavruları alırken arkadaşlar, yavru kuşları alırken özellikle eğitecekseniz, eğitim kuşu yapacaksanız böyle yavru erkek kuşları tercih etmeniz lazım. Neden diyeceksiniz? Kolay alışacağı için. Dişi kuşları da eğitebilir misiniz? Tabii ki dişi kuşları da eğitebilirsiniz. Dişi kuşları eğitemeyeceğiz diye bir şey yok. Şimdi kuş alırken nelere dikkat etmeliyiz? Biraz ben bundan bahsedeceğim. Şimdi yavru kuş alırken öncelikle kuşun yem yemiş mi yememiş mi kursak kontrolü yapmanız lazım. Kursağında yem varsa kuş yeme ayrılalı 5-6 gün olmuş olması lazım.
5-6 gün olduktan sonra tabii ki iyice yem yemeye alışması lazım. Çünkü bazı kuşları aldığınız zaman evinize geldiği zaman yerine alışmadığından dolayı yem yemiyorlar, aşırı zayıflıyorlar, kuruluğa yakalanıyorlar ve ölüyorlar arkadaşlar. Bu durumlarla karşılaşmamanız için öncelikle yemliklerinizi açık bir şekilde koymanız lazım. Benim kuşum bir haftadır yem yiyor. Ben o yüzden getirdim buraya. Oğlum da çok istedi. Ben bunu eğiteceğim dedi. Hem o eğitecek hem de biz bunu eğitirken sizlerle video olarak paylaşacağız. Bazı kuşlar arkadaşlar durmuyorlar. Çıkarttığınız zaman devamlı kaçıyorlar. Öyle kuşları da kafes içi eğitimi yapacaksınız. Kafes içi eğitimi nedir? Öncelikle biraz ondan bahsedeyim. Kafes içi eğitimi kuşu dışarıya çıkarmadan günlük olarak kafes içerisinde 15 dakika 20 dakika, bunu tabii ki sabah, öğlen, akşam yapabilirsiniz. Elinizi uzatarak kuşun şu şekilde ayak kısmına doğru uzatacaksınız. Kuşu korkutmadan yavaş ve sakin hareketlerle şu göğüs altına böyle koyduğunuz zaman elinize ayak atmasını sağlayacaksınız. Bu kuş için neyi sağlar arkadaşlar? Bu kuş için güven sağlar. Elinizde bu şekilde kuşu biraz kafes içinde 2-3 gün eğitim yaptıktan sonra elinize bu şekilde alıştırdıktan sonra ondan sonra dışarıdaki eğitimlerine başlayacaksınız. Dışarı çıkararak kuşu kendinize alıştırabilirsiniz. Omuzunuzda bekletebilirsiniz. Bizim kuşumuz biraz ev meraklısı. O yüzden devamlı yuvasına giriyor. Bir de yeni aldığınız kuşlarda gaga sorunu olup olmamasına dikkat edin. Kanat tüylerinin, kuyruk tüylerinin tam olmasına dikkat edin. Bazı kuşlarda kanatlar dökülüp tekrar çıkıyor. Tabii ki bu 3. ayından 4. ayından sonra çıkıyor. Bu gibi kuşlarda kuyruklar tamsa kanatların gelmesi %80'dir. O yüzden korkmanıza gerek yoktur. Gaga yapısının düzgün olmasına dikkat edin. Çok aşırı uzun gaga olan kuşlarda hastalık belirtisi olabilir. Gagaları çok aşırı uzama yapar. Bunu da tırnak makasıyla kesmek zorunda kalabilirsiniz. İkinci bir özellik kuşun göğüs kısmındaki yapısını kontrol etmeniz arkadaşlar. Göğüs kısmını nasıl kontrol edeceğiz? Elinize aldığınız zaman şu şekilde kuşu ters çevirdiğinizde şuradaki etli kısmı, göğüs kafesinin kenarlarındaki kısmı ellediğiniz zaman elinizde direkt kemik gelmemesi lazım. Şu sivri yeri ellediğinizde bıçak gibi bir keskinlik olmaması lazım. Üfleyerek de buradan buradaki tüylerin dökülüp dökülmediğini, kuşun sağlıklı olup olmadığını anlayabilirsiniz. Ben zaten bana gelip eğitim için kuş isteyen arkadaşlara da bütün bu özellikleri kontrol edip kuşları öyle teslim ediyorum. Kuşlar yeni gittiklerinde tabii acemilik çekiyorlar. Ondan sonra işte bu anlattığım şekilde eğitimlere başladığınız zaman hem size kolaylıkla alışıyor hem de çok rahat konuşturabiliyorsunuz. Konuşturmak için de yapmanız gereken şeyler çok basit.
Bir aylık olduktan sonra kuş size biraz alışmaya başladıktan sonra kuşa devamlı aşkım, işte canım, cici kuş gibi şeyler söylediğinizde bakın ben bununla devam tekrarladığım için şu anda mesela aşkım, canım, cici kuş dediğimde kuş dikkatli bir şekilde bakmaya başlıyor. Bu kelimeleri bir telefona kaydedip günlük olarak 5-10 dakikada dinletebilirsiniz. Kendiniz de her gün söyleyebilirsiniz. Severken işte omuzunuza aldığınızda bu gibi şeyleri konuşturmak istediğiniz kelimeleri devamlı olarak tekrarlayın. Kuşumuzda bulunması gerekenler gaga taşı olması lazım, kalamar olması lazım. Yemi dediğim gibi asbur mutlaka aktarıyla karışık verilmesi lazım. Aktarıyı kolay yediği için aktarı mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben de kuşlarımı aktarı ve aspurla alıştırıyorum genelde yeme. Çünkü aspurun kabuğu yumuşaktır. Yemesi kolay olur. İlk başta bu eğitimleri geçtikten sonra tabii ki şu anda bakın kuş suyuna falan alışmış. Gaga taşını kemirmeye başlamış. Gaga taşını niye koymamız lazım diyeceksiniz. Gaga taşı gagasını çok aşırı uzama durumlarında gagasını temizlemesi için, gagasının ölü kısımlarını kendi kendine törpülemesi için kullanabiliriz. Aşırı tırnak uzamaları için kumlu tünek kullanabilirsiniz. Kumlu tüneğinde kuşun tırnaklarının aşırı uzamasını engeller. İşte tüllere takılma gibi sorunlar olmaması için onu da tavsiye ediyorum. Bakın kuşumuz artık suyunu falan içiyor. Evde uçması ile ilgili bir sorunu yok. Bakın ben uçuruyorum mesela. Uçuruyorum. Bu genelde uçmuyordu şimdi. Ama uçtuğu zaman da güzel uçuyor. Buradan mesela kafesine göndereyim. Yani kafesine git. Yani böyle eğitimlerle başlayabilirsiniz. Bakın alıp buradan elinizde bekletip işte kafesine git, bana gel. Şimdi bunu kuş, daha önce benim Pamuk adlı bir kuşum vardı tabii ki. Onda daha üst düzey profesyonel eğitimler yaptık ama o kaçıncı ayındaydı? İkinci, üçüncü ayında tabii ki bize çok iyi alıştıktan sonra eğitimlere başladık. Şimdi bu kuşumuzda zaman geçtikten sonra ne yapacağız? Güzel böyle yeşil bir nesneye mesela yuvasında bırakıp alıştıracağız. Onu biraz eşi gibi benimseyecek. Ona biraz işte kur yapmaya başladıktan sonra onu ne yapıyoruz? Elimize alıyoruz. Onda onu çağırıyoruz. Ne bileyim ona farklı aktiviteler yaptırıyoruz. Yani basket dahi attırabilirsiniz. Onun haricinde işte bir tane bant alıp bantın içine koyup teker gibi yuvarlanmasını sağlayabilirsiniz. Ödül olarak bunu kuşlara vermeniz gereken asbur arkadaşlar. Asburu tane olarak verirsiniz. Bir şey yaptırmak istediğiniz zaman onu yaptığı zaman bir tane asbur verirsiniz. El hareketleriyle, el işaretleriyle kuşunuzu kolaylıkla alıştırabilirsiniz diyorum. Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımızda bu şekilde arkadaşlar yeni bir kuşun eğitimine başladık. Sıfırdan neler yapılabilir? İlk başta neler yapmalıyız? Hırçın olan kuşlar için arkadaşlar size tavsiyem, İlk bir hafta kesinlikle kafesten çıkartmayın. Kafeste ele alıştırma eğitimlerinizi yapın. Hatta elinizden yem yedirmeyi deneyin. Bu eğitimi 10 gün deneyin. Elinize tamamen alıştıktan sonra dışarı çıkarın. Hele ki uçamayan kuşları kesinlikle uçurmayı denemeyin. Çünkü sağa sola çarparak zarar görebilirler. Özellikle kafa kısımları çarptığı zaman beyin hasarına yol açar. Kuşun aniden ölümlerine yol açabilirsiniz. İşte kısmi felç, Ani felç gibi şeyler olabilir kuşlarda. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yeni alınan kuşlarda başka nelere dikkat etmeniz lazım? Bir de kuşları tutarken özellikle hırçın kuşlarda kuşlara yanaşırken böyle kuşun üstünden böyle kuşu böyle korkutarak değil, genelde dediğim gibi şu şekilde alt kısımdan elinizi altına uzatarak elinize alışmasını sağlamanız lazım. Bazı kuşlar çok hırçın oluyor, ısırıyorlar. Tabii ki bazı kuşlar hani 2 aylık, 3 aylık oluyor, öyle almış oluyorsunuz. Bu tarz kuşları alıştırmak için de eldiven kullanabilirsiniz. Elinizi ısıran kuşlarda eldiven kullanabilirsiniz. Mesela bu kuşum 3-4 aylık olduğu zaman inşallah o zamanlar göreceksiniz. Çok ısırmaya başlayacak. Kızgınlaştığı dönemlerde kuşlar ısırır. Dişi kuşlar her zaman ısırır. Yavruyken bile ısırıyorlar. Böyle durumlarda bir eldiven takarak hani elinizin acımasını önleyebilirsiniz. Benim mesela pamuk atlı kuşun 5. 6. ayına geldiği dönemlerde kulaklarımızı, dudak kenarlarımızı çok aşırı ısırıyordu. Bu da kuşun kızgınlığından, işte dişi kuş olmadığından dolayı, işte erkek kuşlarda kusma, kur yapma, parmaklarınıza kur yapma, elinize kur yapma gibi şeylerle karşılaşabilirsiniz. Tabii ki bu dönemlerde önemli olan kuşu bir nesneye alıştırıp o nesneyle kuşa yön verip, hareket verip hatta dışarı çıkarabilirsiniz bile. Böyle durumlar bile var. O nesneyle birlikte mesela dışarı çıkardınız, o nesneden kesinlikle uçar ama o nesneyi geri gelir. Bunu da sizlerle inşallah ilerleyen dönemlerde yapacağız diyorum. Şimdilik bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Muhabbet Kuşları Dünyası kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum.
Arkadaşlar aynı pamuğu geliştirdiğimiz gibi eski videolarımızda da var. Bunu da öyle yapacağız.
Tamam oğlum, hadi inşallah.